Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Kıymetli İl Müftülüğü takipçileri, ben Raşit Demir İl Müftülüğü'nde vaiz olarak görev yapıyorum. Sizlerle inşallah Diyanet İşleri Başkanlığımızın yayınlamış olduğu Din İşleri Yüksek Kurulumuza ait Fetvalar e, kitabının Arapça basımı yapıldı. O Arapça metni üzerinden e, bazı konular, seçtiğimiz bazı konuları e, onların e, çevirisini yapmaya çalışacağız. E, burada maksadımız e, Arapça öğrenmek isteyen, Arapça merakı olan kardeşlerimizin e, Diyanet Fetvalar e, Arapça kitabı üzerinden de hem Türkçesi de var, karşılaştırma, mukayese yapma imkanları olacaktır. Tabii ki bu çeviriler e, motamot tam karşılığı olmayacak ama e, buradaki e, Arapça kavramları e, Fetvalar kitabının Arapça halini görerek e, birlikte e, bu kitaptan e, sorular ve cevaplar şeklinde, Fetvalar kitabımız malumunuz sorular ve cevaplar şeklinde hazırlanmış. Belli konular üzerinde e, bu konuların çözümünü, tercümesini yapmaya çalışacağız. E, ilk önce e, ilk önce Diyanet İşleri Başkanlığımıza Din İşleri Yüksek Kurulu'nun e, çıkarmış olduğu bu kitabın e, baş kısmı bu şekilde. E, El Cumhuriyeti Türkiyetu, e, Türkiye Cumhuriyeti, Riyaseti Şuun-i Diniyeti, Diyanet İşleri Başkanlığı. Burada da Diyanet İşleri Başkanlığı'na ait olduğu için orada böyle bir başlığımız var. El Meclisül A'la lişşu'uni Diniyeti. El Meclisül A'la e, Yüksek Kurul, Meclis Kurul, lişşu'uni Diniyeti, Din İşleri Yüksek Kurulu, El Fetava, Fetvalar kitabımız. Şimdi e, sizlerle namaz konusuna e, inşallah başlayacağız. Namazla ilgili sorulan e, sorular e, noktasında e, bugüne kadar hem sizler tarafından sorulmuş ve e, yine aynı şekilde namaz mevzusunun bahsinin anlaşılması noktasında e, gelen yazılı ve sözlü sorulara verilen cevaplarımız. E, evet, şimdi e, konumuz namaz. Namaz es-salatu. E, namaz kelimesi e, kıymetli izleyiciler, kıymetli takipçilerimiz, Es-salatu namaz. Ma ma'nel ibadeti ve ma enva'uha. Namazla ilgili e, sorulan sorulardan birincisi ma ma'nel ibadeti ve ma enva'uha. İbadetin anlamı nedir? Ve ma enva'uha. Ve bu ibadetin e, çeşitleri nelerdir? El ibadetu lugaten, ibadet lugatta et-ta'atu vel hudu'u, itaat etmek e, ve e, boyun eğmek anlamlarına geliyor. Vel inqiyadu, aynı şekilde e, teslim olmak, boyun eğmek, e, takip etmek ve tezellülü ve tevazu, e, alçak gönüllü olmak ve vettihazul ilah ve e, Allahu Teala'ya e, bir ilaha ona e, bağlanmak, e, Allah'ın e, ilahın peşinde, yani Allahu Teala'nın e, bir ilaha e, tapınarak e, tez, e, tevazu içerisinde olmak, e, teslim olmak ve itaat etmek e, anlamlarına geliyor. Ve emma şer'an, şer'an dediği ıslah anlamı ise fe kullu fi'lin e, mukterinin ma'an niyeti. Niyetle birlikte be, niyetle birlikte olan her fiil nedir? E, ibadettir. Yusabu aleyhi ve kendisine yapıldığında sevap verilen, karşı ecir verilen, sevap verilen, niyetle birlikte, mukterin birlikte olan e, her fiil ibadet kapsamına girmektedir. Vellezî yufidu ta'zîme ve bu ibadet, e, bu, bu fiil aynı şekilde e, tazimi yani e, hürmeti e, ifade etmektedir. İfade anlamı olan ve tekarrube ilallahi subhanehu ve teala ve bu ibadetler de e, Allah'a yaklaşmak maksadıyla ve de Allah'ı tazim e, ifade edecek şekilde yapılan, niyetle olan, karşılığında sevap verilen e, fiil ve davranışlardır. Ve inne ibadetallahi teala tu'teberu fi kımmeti taati vel mahabbeti lehu subhanehu. Allah'a ibadet etmek, e, itaatin ve Allah'a olan sevginin subhanehu, Allah'ın bütün noksan sıfatlardan münezzeh olan Allah'a olan sevginin ve taatin zirvesidir. Yani ibadet Allah'a olan teslimiyetin ve de ona olan muhabbetin zirvesidir. Ve e, Zükira fil Kur'an-ı Kerim'i, Kur'an-ı Kerim'de e, ifade edilmiştir, zikredilmiştir ki ennel insane, insan innema hulika liya'budallâhe teala. Muhakkak ki, şüphesiz ki insan e, hulika liya'budallâhe teala, Allah Teala'ya kulluk, ibadet yapmak için yaratılmıştır ancak. Ve ennel enbiyâe, ve peygamberler de innema bu'ithu li da'vetil halqi ila ibadetillahi teala. Mahlukatı Allah'a kulluğa çağırmak için gönderilmişlerdir ancak. Yani peygamberler ancak Allah'a ibadete mahlukatı davet etmek, çağırmak için gönderilmişlerdir. Ve <clears throat> verade lafzul ibadeti, ibadet e, kavramı geçmiştir fil Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim'de fi ma'net tevhid. İbadet kavramı Kur'an-ı Kerim'de tevhid anlamında geçmiştir. Ve taati, taat anlamında ve duai ve dua anlamında vel inkiyadi, boyun eğmek, teslim olmak anlamında e, ve vel imani, iman anlamında vel ameli salihi ve salih amel anlamlarında Kur'an-ı Kerim'de ibadet lafzı geçmiştir. Ve aynı şekilde ve tesbihillahi teala ve Allah'ı tesbih etmek ve sucudi lehu, Allah-u Teala'ya secde etmek anlamları da bulunmaktadır. Ve marifetillahi subhanehu ve teala, ibadet aynı zamanda Allah'ı bilmek, tanımak anlamlarında da anlamında da kullanılmıştır. Ve ma halaktul cinne vel inse illa liya'budun ayeti kerimesinde o ya'budun ifadesini bazı alimlerimiz Allah'ı Allahu Teala ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk yapsınlar, yani ve beni bir anlamı da beni tanısınlar, marifet, beni bilsinler diye yarattım buyuruyor. Ve min hilali hâzihil itlâkât, işte bu kavramlar e, üzerinden hareketle e, yumkinu tarifu e, mefhumil ibadeti, ibadet kavramının tarifi e, mümkündür. Bi ma'nahul vasi'i, yani e, bu kavramlar e, üzerinden hareket ettiğimizde ibadet kavramını geniş anlamıyla, vasi, geniş anlamıyla tarif etmek mümkündür. Ve huve, o da şudur ki imtisalu evamirillahi, Allah-u Teala'nın emirlerine uymak, boyun eğmek ve Bu nevahihi, yasakladı, yasaklarından, yasakladığı şeylerden de sakınmak. Vel hifazu ala hududihi subhanehu ve teala. Allahu Teala'nın sınırlarını korumak, yasaklarından kaçınmak ve emirlerine de e, itaat etmek, uymak anlamı değerli kardeşlerim ibadetin tarifi, geniş bir tarifi olarak buradan yapılmış oluyor. Ve <clears throat> ve yuştaratu, şart koşulur, li'tibari fi'lin ma ibadeten. Herhangi bir fiilin ibadet olarak değerlendirilmesi için şart koşulmuştur. Kevnul kaimi bihi, yani bu fiili yapan kimsenin olması şart koşulmuştur. Müminen, mümin olması. Yani bir fiilin ibadet olarak değerlendirilmesi için onu yapanın mümin olması şart koşulmuştur. Ve başka nedir? Naviyen lima yef'aluhu. Yaptığı o fiili yaparken, davranışı yaparken niyet etmesi ve mümin olması ve de niyet etmesi nedir? Şart koşulmuştur. Başka nedir? Ve muhlisan lillahi teala. Ve bunu ancak Allah için, Allah'a has kılarak, sırf onun rızasını kazanmak için yapma şartı koşulmuştur. Ve yelzemu en tukamel ibadetu, ibadetin yerine getirilmesi için min ecli merdatillahi subhanehu ve teala, Allah'ın merdatillah, Allah'ın rızasını kazanmak için, onun rızası için ibadetin e, yerine getirilmesinde e, ve e, ve en tekune muvafikaten lişşeri'a ve yelzimu en tukamel ibadetu, e, ibadetin yapılması için gerekir. Min ecli merdatillahi teala, Allah'ın rızası için yapılması gerekir. Ve en tekune muvafikaten lişşeriati. İbadetin yerine gelmesi için birincisi Allah'ın rızası için yapılması ve en tekune muvafikaten lişşeriati ve ikincisi de İslam'ın e, şartlarına, İslam'a uygun olması gerekir. Yani bir, Allah'ın rızası, iki, İslam'a uygun olması, İslam'ın emirlerine uygun olması gerekir, öngördüğü şeylere. Ve tenkasimul ibadatu, ibadetler e, bi ma'nahel vasi'i, ibadetler geniş anlamıyla İlâ erbaate aksamin, e, dört kısma tenkasimu ayrılmaktadır. Birincisi el-ibadatul kalbiyetü, kalbi ibadetler. Ne gibi? Mislul imani, iman gibi, vel ihlasi, ihlas gibi, ve niyeti, niyet, ve tefekkürü, tefekkür yani düşünce, vel marifeti ve bilme, ve sabri, sabır ve takva ve de takva gibi e, kalbi ibadetler. İkincisi el ibadatul bedeniyetü, bedeni ibadetler. Mislus salati, namaz gibi, ve siyami, e, oruç gibi, ve duai, <clears throat> dua etmek, ve zikri bil lisani, dil ile zikir yapmak, yani dil ile Allah'ı anmak, vel ihsani ilel valideyni, anne babaya <clears throat> iyilik yapmak, ve taamulil haseni ma'an nasi, insanlarla güzel ilişkiler kurmak ve sılatır rahmi, e, sıla-i rahim, yani <coughs> akrabalarla ilişki, sıla, bağlantı, bağ, ilişkileri devam ettirmek anlamında akrabalarla <coughs> ve yakın dostlarla ilişkileri devam ettirmek. Üçüncüsü ise el-ibadetül maliyetü, mali ibadetler. Mislu zekati, zekat gibi, ve sadakati, sadaka gibi, vel infaki alel kurba. Burada aslında ala zevil kurba demek e, kıymetli izleyenler. Vel infaki ala zevil kurba. Kurba yakınlar demek. E, yani gurbiyeti olan, yakınlığı olan, yakınlık sahibi zevil kurba dersek daha doğru olur. Vel infak ala zevil kurba, yakın e, akrabalara, akrabalara infak etmek. Vel mesa <clears throat> vel mesakini ve e, miskinlere aynı şekilde, yani yoksullara, muhtaçlara infak etmek. Ve fi sebilillahi, ve Allah yolunda infak etmek. Bunlar neydi? Mali ibadetler. E, dördüncü e, ibadet türü ise el ibadetül bedeniyetu vel maliyetu. Hem mali hem bedeni ibadetler. Nedir bunlar? Ne gibi örnek olarak? Mislul hacci vel cihadi. Hac ve cihad gibi. Hacca gitmek için mali güce ihtiyacımız var, maddi güce ihtiyacımız var. Maddi <clears throat> imkanı bulduktan sonra Haccı yapmamız için ne yapıyoruz? Kendimiz bizzat fiili olarak da bedenimizle bizzat fiilen gittiğimizde de hem mali bir e, imkana ihtiyacımız var hem de bedeni yani sağlık yönünden de e, uygun müsait olmamız gerekiyor ki bu ibadeti yapabilelim. Hac ibadeti malumunuz e, meşakkatli, zor bir ibadettir. Vel cihadi, cihatta da hem canımızla hem malımızla e, cihad ettiğimiz için cihad da aynı şekilde e, mali ve bedeni bir ibadettir. Şimdi namazla ilgili <clears throat> bir sorumuz var burada. Malumunuz fetvalar kitabımız olduğu için sorulan sorulara cevaplar verilmiştir. Helis salatu kânet mevcudeten, namaz e, önceden var mıydı ve me'muran biha ve emredilmiş miydi? Kable bi'setin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselamın bisetinden, peygamberliğinden önce emredilmiş miydi ve namaz ibadeti var mıydı? Zükira fil Kur'anil Kerimi, Kur'an-ı Kerim'de ifade edilmiştir. Ennel enbiyâe aleyhimusselam, e, peygamberler, e, <clears throat> salatu selam olsun onlara, peygamberlerin kânû mükellefîne bis salati eydan. Onlar da onlar da namaz kılmakla e, neydi? Mükellef idiler. Ve yufhemu min hâzihil âyâtil kerimeti, bu ayetlerden anlaşılıyor ki enne salate lem tekun muktasireten ala ümmeti Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem fehasbu. Yani ayetlerden de anlaşılıyor ki <clears throat> bu e, peygamberlerin de daha önceden onlar da namazla mükellef olduğuyla ilgili ayetlerden anlaşılıyor ki namaz sadece Peygamber Efendimizin ümmetine has bir ibadet değildi. Fehasb sadece e, Peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetiyle sınırlı değildi. Bel bilakis kânet mevcudeten fil umemis sabikati eydan. E, aynı şekilde geçmiş ümmetler zamanında da var idi. Ve bu yine fil Kur'anil Kerimi eydan, aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'de açıklanmıştır, ifade edilmiştir. Enne salatehum, onların namazı kânet müştemileten alel erkânil ma'rufeti fil İslami, İslam'da e, e, Enne salatehum, onların namazı kânet müştemileten kapsıyordu alel erkanil ma'rufeti fil İslam. Din İslam'da, yani İslam'dan sonraki bilinen, İslam'dan İslam ile birlikte e, bilinen rükünlerini kapsıyordu namaz. Ne gibi? Kel kıyami, kıyam gibi ve rükû'i, e, rükû gibi e, ve sucudi, secde gibi. Velakin lem terid ma'lumatun, e, fakat e, bir takım bu şu bilgiler gelmemiştir. Fi tafasili keyfiyeti ikametiha. Yani kıyam vardı, efendim e, rükû vardı namaz e, noktasında, e, geçmiş ümmetleri döneminde onların kıldığı namazlarda secde vardı. Fakat lem terid verade yeridu, lem terid malumatın, bilgi yok, gelmedi, bilgi ulaşmadı bize. Fi tefasili keyfiyeti ikametiha. İkametiha namazın e, yapılışının keyfiyeti, nasıl yapıldığının, e, namazın yapılışının nasıllığı noktasında e, detaylı bilgiler bizlere e, ulaşmamıştır. E, kıymetli takipçilerimiz, e, bugün e, burada e, dersimize bu e, Fetvalar kitabı ile ilgili e, soruları cevaplandırma noktasında e, bir giriş yapmış olduk. Bundan sonraki programlarımızda görüşmek üzere. Sizleri Allah'a emanet ediyorum.